İlk olarak metinde geçen anlamını bilmediğiniz söz varlığı unsurların anlamını tahmin etme unsuru var. Bunun farklı şekilde karşınıza gelebilir. Örneğin bir metin verir. Metin verdikten sonra bu kelimelerin kendisi sorabilir. Yani ilk metnimiz bununla ilgili olsun. Her yetişkin zamanında bir çocuktu. Bizler de çocukken oyunlar oynar, eğlenirdik. Sokaklarda geçen saatlerimiz ebeveynlerin bizleri yemeğe çağırmasıyla son bulurdu. Teknolojik aletlerin olmadığı dünyamızda arkadaşlıklarımız çok olurdu, çok kuvvetliydi. Şimdi burada üç kelimenin anlamını vermiş. Bize bu üç kelimeyi soruyor. Beden, ruh ve duygu bakımından olgunluğa erişmiş olan kişi, olgunlaşmış anlamında kullanılan bir kelime. Yetişkin kelimesidir bunun anlamı. Ebeveyn kelimesi anne baba karşılığındadır zaten. Teknolojiyle ilgili olan da teknolojiktir diye değerlendirebilirsiniz. Diğer bir metin, burada yine bir metin verilmiş. Metinde kelimelerin tahmini ve cümlesi anlamını istiyor. Cümledeki anlam, bir cümlede kullanılmasını istiyor sizden. Bir yere gitmek için tekerlekli sandalyeye gereksinim duymuyordu. Gereksinim burada ihtiyaç anlamında kullanılmıştır. Özgür bir şekilde hareket etmek onu mutlu ediyordu. Özgür ortamına göre değişir ama istediğiniz şekilde davranabilme, başkalarına bağımlı olmadan yaşayabilme anlamına gelir. Özgür bir şekilde hareket etmek onu mutlu ediyordu. Arkadaşlarıyla artık vakit geçirebilecek, oyun oynayabilecekti. Artık birilerinin yanında geçerken kimse fısıltı ile konuşmayacaktı. Fısıltı sessiz, kısık bir tonda konuşma anlamına gelir zaten. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Cümle olarak da ben kendi gereksinimlerimi kendim karşılıyorum. Emekli olduktan sonra özgür bir şekilde dolaşmaya başladı. Dersteyken fısıltılar bir türlü eksilmiyordu ifadelerinde. Hem örnek kullanımı var hem de kelimenin tahmini anlamları var. Diğerinde ise bir metinde verilen kelimelerin anlamı verilmiş, yani karşılığı verilmiş. Bize bu kelimeleri soruyor, ne olabileceğini soruyor. Uçurtma Festivali'ne heyecanla katılmıştım. Ödüllü bir yarış olacaktı. Uçurtması en çok havada kalan yarışmayı kazanacaktı. İkinci saatin sonunda iki uçurtma gökyüzünde sallana sallana uçuyordu. Ters bir rüzgarın esmesiyle diğer uçurtmalar süzülerek düşmeye başladı ve yarışmayı ben kazandım. Sağ tarafta kelimelerin 3 tane kelimenin, 4 kelimenin anlamı var. Bu 4 kelimenin bize karşılığını soruyor. Dönemi, yapıldığı çevre, katılanların sayısı ve niteliği programla belirtilen özel önemi olan sanat gösterisi, diğer adıyla şenlik, festivaldir. Bir başarı karşılığında verilen armağan, mükafat, ödüldür bu çocuklar. Üzeri renkli kağıtlarla kaplanmış, genellikle çokgen biçiminde bir gövde ve süslü kuyruktan oluşan diye devam eden ifade uçurtmanın tanımıdır. Atmosferin gözle görünen bölümü hava, bu da gökyüzü olarak değerlendirebilirsiniz.
Metnin yüzey anlamını belirleyebilme. Muhtemelen metinle ilgili bir soru çıkacak size. Metin verilecek. Metinle ilgili sorular çıkacak daha doğrusu. Bu soruları cevaplandırmanız istenecektir sizden. Bunda esas olan şey şu. Bir soruda birden fazla cevap olabilir. Siz tamamını yazın. Kendi cümlelerinizi yazın. Metnin tamamını kopyalayıp yapıştırmanıza gerek yok. Son yıllarda yağışların azlığından ötürü köydeki topraklarımız kuruyup çatlamaya başladı. Bu yılda benzer bir durum yaşanıyordu. Ekinlerin kurumaması için çok acil toprakların suya kavuşması gerekiyordu. Köyün ileri gelenleri yakınlarda bulunan bir dereden su getirerek topraklarını sulamayı düşünüyordu. Düşüncelerini eyleme dönüştürmek için kaymakamlığa kadar gidip destek istediler. Kaymakamlık bu konuda köyleri yalnız bırakmayıp iş makineleriyle bir mühendis görevlendirdi. 2 haftalık çalışma sonucunda tarlamız su kanallarına kavuşmuş oldu. Köydeki sorun nedir? Bir önceki yıl ve bu yıl yağışların az olmasından dolayı toprakların çatlaması, kuruması. Ekinlerin kurumaması için köylüler ne yaptılar? Köylüler önce bir araya geliyorlar, konuşuyorlar. Çözüm bulmak için bir çaba gösteriyorlar ve çözümün yakınlarda bir dereden su getirmek olduğunu düşünüyorlar. Kaymakam köylülere nasıl yardımda bulundu? Kaymakam tepki olumlu karşılıyor ve köylüleri boş göndermiyor. Köylülere iş makineleriyle birlikte bir mühendis görevlendirip gönderiyor. Yine bir metin var. Metinle ilgili sorular var. Bu metni biz TRT Çocuk'tan aldık. En az 3 ve daha fazla kişiyle oynanabilen yakar top oyununda ortadakiler ebedir. Topu atan kişilerin önünde ise aşmamaları gereken bir çizgi çizilir. Topu bu mesafeyi aşmadan ortadaki oyunculara atmaları gerekir. Ortada kalan oyuncular asla topa değmemelidir. Topa değer ya da top isabet ederlerse oyundan çıkmaları gerekir. Eğer içerideki oyuncu top hiç yere değmeden havada yakalarsa artı bir can kazanır. Vurulan her bir oyuncu oyun dışında kalır. Kişi eğer isterse elde ettiği canlar ile vurulmuş oyuncuları tekrar oyuna dahil edebilir. Ortada tek oyuncu kaldığında atıcı grup ortadaki oyuncu 12 atışta vurmaya çalışır. Eğer 12 atışta oyuncu vurulmazsa ortadaki grup oyunu tekrardan oyuna döner. Bu sonuçta ortadaki grup tekrardan oyuna başladığından dolayı yeni oyun başlamış olur diye metin devam ediyor. Yakar top oyunu kaç kişiyle oynanabilir? En az 3 demiş. Fazlası olabilir zaten. Oyun nasıl oynanır? İki tarafta atıcılar vardır. Bu atıcılar ortadaki oyuncuları vurmaya çalışır.
Son oyuncu vurulana kadar oyun sona ermez. Son oyuncu kaldığı zaman bu oyuncu eğer 12 hakta vurulmazsa, 12 topla vurulmazsa tekrardan oyun yenilenir. Ortadaki oyuncular ebenin attığı, yani top atıcıların attığı topu yakalarsa bir can kazanmış olur. Ortada tek oyuncu kalınca nasıl devam ettirilir? Bunu da aynı şekilde de içerisine yazabilirsiniz. Bunda da aynı şekilde son oyuncu top atıcıların 12 atışla vurulmaya çalışılır. Bu sayı içerisinde vurulmamışsa yarışmayı ortadaki oyuncu kazanır. Vurulursa da atıcılar ortaya, ebelerde top atıcısı olmaya geçer. Metinden hareketle söz varlığını geliştirmeye yönelik çözümleme yapabilme. Bu kitapta vardı hatırlarsanız. Burada anahtar kelimeler soruyordu. Şimdi demiş ki yandaki metinde yer alan anahtar kelimelerden 4 tanesini ve bu kelimenin de eş anlamlarını yazın demiş. Yol mu uzun, zaman, yol mu uzun gelir, zaman mı bilinmez. Gurbetteyken hep bu anı hayal eder, hep bu anı hayal ederdim. Yıllar sonra memleket hasretim sona erecekti. Bunca emek, bunca zorluk rahat bir hayat yaşamak için değil miydi? Sadece insan gibi yaşamak için düşmüştük gurbet ele. Yaşadık mı yoksa yaşamayı erteledik mi bilmiyorum. Memleket bir başka güzel. Taşı, toprağı, havası, suyu. Özlem dolu günlerimiz bitiyordu elbet. Ömür kalırsa elbet toprağımızda olsun gayrı. Burada memleket, gurbet var, yaşam var, zorluk var. Anahtar kelimelerden ben memleket yazdım. Memleket yurt anlamında, gurbet yurt dışı anlamında kullanabilirsiniz. Zaman, vakit, özlem, hasret diyebilirsiniz. Farklı anahtar kelimeler de bulabilirsiniz metinle ilgili. Aşağıdaki paragrafta boşluklara uygun sözcükler getiriniz demiş. Çocuklar parkta neşeyle oynuyordu. Aniden gök gürültüsü ve şiddetli bir yağmur başladı. Çocuklar kısa sürede sırılsıklam oldu. Çocuklar yağmurdan korunmak için, saklanmak için diyebilirsiniz. Parktaki oyuncakların altına saklandı diye devam edebilirsiniz. Buna benzer de bir etkinlik vardı hatırlarsanız. Bunu da kullanabilirsiniz. Diğer bir metin. Yavru kedi kendisine verilen yiyecek olur, mama olur. Mamayı yedikten sonra kendine gelmişti. Daha bir hareketli olmaya başladı. Meğerse yavru kedi kaç gündür doğru düzgün bir şey yememişti. Az sonra miyav sesleriyle bize doğru gelmeye başladı. Kediyi kucağıma alarak okşadım ve bir süre sevdim. Başını okşadım diyebilirsiniz. Kendisini okşadım diyebilirsiniz. Olur. Altı çizili deyim yerine hangi deyim kullanılabilir? Yani test mantığıyla düşünmeyin. Sadece deyimlerle ilgili ifade etmek için kullandım. Deyim anlamlarını bir göz atalım. Metinler vardı bunlar. Haftalarda uğraştığım projesinin kardeşi tarafından bozulduğu görünce küplere bindi. Küplere binmek çok sinirlenmek anlamında kullanılır. Yani ateş püskürtmek deyimi kullanılır. Bebeği için bakıcı bulmak için kılı kırk yarıyordu. Yani çok Ayrıntılı, ince bir şekilde bakıyordu anlamında. Yani inceleyip sık dokumak doğru deyimler olur. Altı çizili sözcüğün kullanım anlamıyla yeni bir örnek kullanınız. Yani aynı anlama gelmesi gerekir. Tavuk hırsızı sevimli tilki, babam tuzakla tuttu. Tutmak, yakalamak anlamında kullanılmış. Bununla ilgili cümle isteyecek. Çocuk ayağa kayıp düşünce kolunu kırdı. Kale 2 şut çekti. Bunlar aynı anlama gelecek cümleleri istiyor bizden. Körebe oyununda kardeşim beni tuttu. Top oynarken ayağını kırdı. Eve geç gelince babası bir güzel dayak çekti ifadesinde de aynı anlama gelen ifadelerdir. Bazen de farklı sorabilir. Şunu sorabilir. Altı çizili sözcüğün kullanım anlamı dışında, yani orada hangi anlamda vermiş? O belli zaten. Bunun dışındaki anlamı soruyor bize. Toplantıyı ileri bir tarihe attılar. Yani ertelediler anlamda. Siz bu atmak ifadesini imza attım diyebilirsiniz. Topu ileri attım, taşı attım diyebilirsiniz, kullanabilirsiniz. Bu sene çocuğu 5. sınıfa yazdık, kaydettik anlamda kullanılmış burada. Yazıyı yazdık anlamda kullanabilirsiniz. Annem yoğurdu süzdü ve katı bir yoğurt yaptı ifadesinde. Burada sıvıdan katı hale getirmek anlamında kullanılmış. Burada da etrafı süzdü tarzında bir cümle kullanabilirsiniz. Yazısını zenginleştirecek biçimde söz varlığı kullanabilme. Etkinliklerde hatırlarsanız kısa cümleler vermişti. Bu cümleleri uzun hale getirmemiz isteniyor. Aslında orada zaman ve yer ve kişi unsuru eklememiz gerektiğinden ifade etti. Dün akşam sahilde balık tutmaya gittik ifadesinde dün akşam zaman unsurudur. Biz diğer cümleleri de zaman unsuru eklememiz isteniyor. Ailecek Mısır'a gideceğiz. Ne zaman? Seneye, 2 yıl sonra, haftaya, hafta sonu her şeyi yazabilirsiniz. Sınıfımıza gelen çocuk gülmeye başladı. Ne zaman? Aniden, az sonra, bir kereden deyip yine zaman unsuru ekleyebilirsiniz. Dersteyken tarzında ifade. Yer ve zaman unsuru ekleyin demiş. Kardeşim bu işi halleder. Kardeşim bu işi okulda halleder. Kardeşim yarın bu işi okulda halleder diyebilirsiniz. Polisler hırsızları yakalamış. Polisler işte evde hırsızları yakalamış. Polisler gece hırsızları evde yakalamış diyebilirsiniz. Diğer sağ taraftaki ifadede ise zaman, yer ve kişi unsuru ekleyin demiş. Soruların cevabını bildi. İşte ne bildi? İşte Ayşe soruların cevabını bildi. Ayşe sınıfta soruların cevabını bildi. Ayşe Türkçe dersindeyken sınıfta soruların cevabını bildi deyip 3 unsur ekleyebilirsiniz. Her şeyi anlatmış. Kim? Kardeşim her şeyi anlatmış. Kime diyelim? Kardeşim babama her şeyi anlatmış. Ne zaman? Kardeşim babama dün her şeyi anlatmış ifadesiyle biz tamamlayabilirsiniz. Yani cümleyi bu şekilde uzatıp değerlendirebilirsiniz.
Anahtar kelimelerle ilgili bir metin yazdırılabilir. Bu vardı zaten anahtar kelime bulma etkinliğinde. Biz şöyle yazdık. Bilim insanı olmak istiyordu. Hayallerine kavuşmak için her sabah erkenden kalkıp ders çalışıyor, araştırma yapıyordu. Çok emek veriyordu. Öğrenmek istediği konular için destek isteyince boş çevrilmiyordu. Nihayet yıllar boyunca verdiği çaba, emekle hayallerine kavuşmuş oldu. Yani bizden olay yazısı isteniyorsa olay yazısı yazarız. Düşünce yazısı isteniyorsa düşünce yazısı yazarız. Düşünce yazısı nasıl olur peki? Şöyle diyebiliriz. Bir sonuca ulaşmak için, başarmak için çaba göstermek, emek vermek gerekir. İşte bilim insanları ve bir noktaya gelen insanlar hayatları boyunca emek vermişlerdir. Aziz Sancar gençlik döneminde günde 18 saat ders çalıştığından bahsetmiştir. Bu şekilde ifadelerinizi tamamlayabilirsiniz. Kişisel görüş demek, kişinin duygu ve düşüncelerini kattığı cümlelerdir. Bu cümleler kişiden kişiye göre değişir ve öznel ifade olarak değerlendirilir. Kişisel görüş ifadesi de bunu belirler. Bir cümlede, bir söz grubunda cümleyi öznel hale getiren kelime ve kelime grupları vardır. Bunlardan herhangi birini eklerseniz bu cümleyi kişisel görüş haline getirmiş olursunuz. Deniz maçta 2 gol attı. Deniz maçta 2 müthiş, 2 enteresan, 2 işte değişik şekilde gol attı diyebilirsiniz. Kitap özetini defterine yazdı. Burada kitap özetini defterine güzelce yazdı, özenle yazdı diyebilirsiniz. Annesi akşam yemeği için pide hazırlamış. Annesi akşam yemeği için lezzetli pide hazırlamış derseniz yine aynı şekilde cümleye kişisel görüş katmış olursunuz. Yazım noktalama kuralları vardı. Büyük harflerle ve büyük harflerle ilgili ekstradan nokta ve virgüllerle ilgili bazı kurallardan bahsetmiştik kitapta. Çok ayrıntı yoktu hatırlarsanız. Askerdeyken binbaşı Kemal Kaya'dan çok korkardık. Binbaşı kısaltmadır nokta, cümle tamamlandığı için nokta gelir. Ali virgül, Mehmet virgül, Sinem ve İdil yarışmayı 5. tamamladı. Sonunda nokta olur zaten. 5. de yine nokta olur. Kısaltma Doktor Ceylan Hanım, kısaltma olduğu için nokta. Bugün ikinci nokta gelir. Ameliyatını başarıyla gerçekleştirdiği nokta gelir. Değerli velilerimiz virgül, hitap ve seslenmelerde virgül kullanılır. 5. sınıflar için yine sıra bildirdiği için nokta gelir. Veli toplantısına hoş geldiniz nokta. Herkesin derdi para, para, para olmuş. Burada da virgül aynı kelimenin tekrarında kullanılmıştır. Bunların kullanım amacı da zaten genelde şiirlerde anlamı kuvvetlendirmek için yapılan bir çalışma diyebiliriz. Güzel kardeşim virgül, senin dışında Yağmur virgül, Cemal virgül, Remzi de 3. sıradaki otobüse binecek. 3. nokta sonunda zaten cümle tamamlandığı için nokta gelir.
Burada noktalı virgülün kullanım anlamları verilmiş, görevleri verilmiş. Bunlarla ilgili cümle isteniyor. Dediğim gibi bu yazım, yani noktalama işaretlerinde farklı şekilde sorular karşınıza gelebilir. Bilgi verip sizden cümle isteyebilir. Cümle verip sizden noktalama işaretinin görevi istenebilir. Veya boşluk doldurma, parantez verip oraya uygun noktalama işareti eklenmeniz isteyebilir. Cümlenin sonuna konur. Zaten bu kendisi de bir cümledir. Bu bile yeterli. Bazı kısaltmaların sonuna konur. Burada mahalle, cadde kısaltması yapabilirsiniz. Ünvan kısaltması yapabilirsiniz. Dil adlarının kısaltmasını yapabilirsiniz. Sayılardan sonra sıra bildirmek için ikinci, üçüncü, beşinci anlamında kullanabilirsiniz. Eş görevli kelime grupları en çok kullandığımız bu zaten. Kırtasiyeden kalem, virgül, defter, virgül, silgi ve çanta aldık diyebilirsiniz. Anlama güç kazandırmak için aynı kelimeler arasında kullanabilir diye bir görevi var virgülün. İşte sürekli okumak, okumak, okumak gerekir tarzında bir cümle kullanabilirsiniz. Hitap için kullanılan ifadeler işte kıymetli velilerimiz, değerli konuklarımız, sevgili arkadaşım tarzında cümleler kullanabilirsiniz. Bunlar noktalı virgülün bazı kullanım görevleri ve örnekleri. Az önce söylediğim gibi tam tersi de olabilir. Cümlede cümle yazıp cümledeki kullanılan noktalama işaretinin görevi sorulabilir. İşkur kura çekiminde yedek 12. sırada burada sayılardan sonra sıra bildirmek için kullanılmıştır. Doktor Kemal bugün izinlidir. Buradaki noktanın görevi kısaltmalardan sonra kullanılmıştır. Okul yıllarında çok başarılı bir öğrenciydi. Burada da sadece cümle sonunda olduğu için biz buradaki kullanım görevine cümle sonlarında kullanılan, tamamlanmış cümlelerin sonunda kullanılan nokta diyebilirsiniz. Sevgili günlük, bugün bu şehirden taşındık ve memleketimize gittik. Buradaki virgülün görevi hitap ve seslenmelerden sonra kullanılmıştır. Her şey yalan, yalan, yalan. Buradaki virgülün kullanımı anlama güç kazandırmak için aynı kelimenin tekrarında kullanılmıştır. Hikaye, roman, şiir ve deneme kitaplarıyla baş başa kaldı ifadesinde de eş görevli kelime ve kelime grupları arasında kullanılmıştır diyebilirsiniz. Bazı sözcüklerin yazımı yanlıştır ve noktalama işaretinde sıkıntılar da olmuş olabilir burada. Onları tamamlayacağız. Buradaki ifade yazım yanlışını soruyor. Noktalama yok aslında burada. Son günlerimizde kuşumuz minik ve keyifsiz görünüyordu. Dikkat ederseniz cümle başı büyükle başlaması lazım. Hayvan adları, hayvanlara verdiğimiz isimler özel isim olarak değerlendirdiği için büyük yazılması lazım. Diğer cümle 24 Kasım 2024 Öğretmenler Günü. Belirli tarih bildiren, belirli yani belli olan bir tarihte gün ve ay yazılmışsa, ay ve yıl yazılmışsa biz bu yazıyla yazılan ifadeler büyük harfle başlar. Kasım'ın K'si büyük olur. Öğretmenler Günü özel bir gündür. Ö ve G harfi büyük harfle yazılır.
Konularımız ta İngiltere'den geldi. Burada konuklarımız demek istemişim. Konuklarımız ta İngiltere'den derken İngiltere bir ülke adıdır. Büyük harfle yazılır. Cümle bitmiş. Onları iyi ağırlamak gerekir ifadesinde onların O'su büyük yazılacak. İyi kelimesi büyük de yazılmış, küçük yazılacak aynı şekilde. Günün anlam ve önemi belirten konuşmayı Kaymakam Bey yapacaktı. Günün satır başı olduğu için büyük yazılmış, doğru. Anlamın A'sı küçük olur. Kaymakam ünvan olduğu için isimlerden önce ve sonra gelen ünvanlar büyük harfle başlar. Kaymakamın K'si büyük, Bey'in B'si büyük olması gerekir. Haftaya diş hekimi Pınar Hanım'a randevu aldım ifadesinde diş hekimi, dişin D'si, hekimin E'si ünvan olduğu için, Pınar Hanım da özel isim olduğu için aynı şekilde hanım ünvan olduğu için büyük harfle yazılır. Hanıma gelen A2 de kesme işaretiyle ayrılır. Okulumuzda cümle satır başı büyük harfle başlar. Türkçe öğretmeni, Türkçe kelimesi her zaman büyük yazılır zaten. Öğretmen onun ünvanı olduğu için büyük yazılır. Bilal Çınar, Ç harfi de büyük yazılması gerekir soy isim olduğu için. Burada yine büyük harf kullanımı ve noktalama işareti ile ilgili bir eksiklik, yanlışlık var. Bunların düzeltilerek yeniden yazılması gerektiğini bahsetmiş. Hızlı geçmek adına cevaplarını açarak devam etmek istiyorum. Araştırmacılar suyun, virgül, havanın, virgül, toprağın, kısaca tüm doğanın kirlendiğini ifade ettiği noktayla tamamlanır. 29 Ekim'in E'si büyük, 2024 büyük, Salı günü S büyük ama günün G'si her zaman küçük olur. Bunu unutmayın. Cumhuriyet Bayramı'nın özel adıdır Cumhuriyet Bayramı. Gelene kesme işaretiyle ayrılır. 101. yıl dönümü büyük bir coşkuyla kutlanacak. Malatya M satırbaşı oldu ve özel isim olduğu için M büyük harfle yazılır. Kayısı Festivali, bu Kayısı Festivali ifadesinde K ve F büyük harfle yazılır ama Haziran H'si küçük yazılması gerekir. Burada da benim dikkatimde kaçmış diyebilirsiniz. Aşağıda metinde yer alan hikaye unsurlarını istenilen yerlere yazınız demiş. Burada kitabınızın ilk bölümlerini hatırlarsanız bir bölüm vermişti. Hikaye unsurlarını sormuştu. Yer, zaman, kahraman, varlık, olay, hatta anlatıcı falan da değerlendirebilirsiniz. Kim anlatmış? Kişi başından mı geçmiş yoksa başkası görüp o mu anlatmış diye düşünebilirsiniz. Soğuk bir kış günüydü. Dedem namaz kılmak için camiye gitmişti. Bir saat kadar sonra dedem elinde minik bir köpekle döndü. Yavrunun annesine araba çarpmış, yavru da tek başına kalmış. Dedem de yavru köpeği acıyarak eve getirmişti. Biz çok sevindik. Artık bir köpeğimiz olmuştu. Adını da renginden ötürü kara kurduk ifadesi Bir olay yazısı var. Bunda yer, zaman, kahraman, varlık, olay soruyor. Yer, ev ve camiden bahsediyor. Soğuk bir kış günü zaten ilk cümle zaman. Dede var, anlatıcı var, yavru köpek Kara var. Olay dedenin camiye giderken dönüşte bir yavru köpek görmesi ve yavru köpeği sahiplenerek eve getirmesi ve ev ahalisinin de köpekle birlikte yaşaması diyebilirsiniz. Yazısını zenginleştirecek biçimde söz varlığı kullanabilme, ya bir hikaye verilir, bunun devamı yazın diyebilir. Bir konuda bilgilendirici metin düşüncesiyle bir düşünce yazısı yazılabilir, devamı sorulabilir. Hava aniden kararmış, sağanak halde yağmur yağmaya başlamıştı. Şimşeklerin korkutucu seslerine kurtların ulumaları da eklenince evde yalnız başına bekleyen üç kardeş telaşlanıp korkmaya başladı. Hayvanları otlatmaya götüren anne ve babaları henüz sürüyle dönmemişti. Bunun devamını size sorabilir. Siz bunun bu serin bölümüdür, olay yazısı olduğu için. Düğüm ve çözüm bölümü olması gerekir. Bu tarz yazılarda biraz uzun yazmaya çalışın. Ve hikayenize başlık koymayı unutmayın. Her biri bir puan olarak değerlendirilecektir. Ben şöyle devam ettirdim. Rüzgar uğultularıyla gelen sürüyü babam ahıra koyuyordu. Annem sırılsıklam bir şekilde içeri girdi. Telaşlı görünüyordu. İçeri girip üstünü değiştirdi. Şemsiye alarak tekrardan dışarı çıktı. Babam da endişeliydi. 3 keçisi ve 2 oğlağı bulamamışlardı. Tekrar aramaya çıkacaklardı. Çocuklar da aramaya katılmak isteseler de izin vermediler. El feneri ve iki köpekleriyle tekrar yola koyuldular. O bekleyiş çocukları yormuştu. Usulca uykuya daldılar. Sabah olunca köpeklerin havlamalarıyla uyandılar. Bahçeye çıktıklarında hayvanlar bulunmuş, yüzler gülüyordu diye şeklinde hikaye devam ettirilebilir. Bizi sosyal medya hesaplarınızdan ve sayfamızdan takip edebilirsiniz. Örnek yazıları da en kısa zamanda paylaşacağız. Örnek yazı ve çözümleri de sayfamızda, web sayfamızda yer alacaktır.